Denizin içinde evler, denizden evler. Al gel,
Hep anlatıyorum ya, görgüsüzlük, sınıf atlama, bütün bunlara o şey oluyor. Çünkü bunlar parayı bulunca ne yapacaklarını şaşırıyorlar.
al gerdan üstüne canım, çiftedir beller.
Ateş ediyor. Eskiden etmiyor muydu? Ediyorlardı gene. Aynı magandalık hep var. Ama görüntüyü çekip paylaşmıyordu kardeşim. Ya bunlar
O kınalı parmaklarda, o beyaz eller, Haccemi görenler adam sevdalanıyor.
paylaşmıyordu kardeşim. Ya bunlar bu kadar salak olabilir mi ya? Elinde silah, arabada çıkarıyor, pat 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 ateş ediyor. Ama bu görüntüye çekiyor. Yanındaki de bunu çekiyor. Yetmiyor. Sosyal medyaya koyuyorlar. Ha böyle öğreniyoruz. Yoksa adam geçerken gizlice biri fotoğrafını falan çekmiyor. Kendileri yapıyorlar. Herif pudra şekeriyle haşır neşirken kendi çekti ya. Dahası var mı? Sonra sosyal medyaya veriyorlar. Ha ne oldu? E ne oldusu var mı lan, işte bu oluyor.